Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrardan merhaba. Bu videomuzun konusu ABRAYUTPA basket programı olacak. Hazır ligler başlamışken de e, bu fırsatı kaçırmayın bence. Bir an önce iletişime geçin. Bunlar gördüğünüz şekilde sonuçlardır. Kırmızı olanlar gelmemiş olanlardır. Yeşiller gelmiş olanlardır. Böyle bir kısa bir tur yapalım. Gördüğünüz şekilde günlük olarak bunlar vardır. Şimdi böyle bir ana menümüz var. Kupon sayfamız var. E, ve kayıt sayfamız var. Şu şekilde. Bunlar işte on üç Kasım dünkü maçlardır. Oynanmamış maçların sonuçları çekilmemiştir. Şöyle aradığınız bütün bilgileri bulabileceğiniz bir programdır. Bu programa öncelikle nasıl sahip olacağımızı söyleyelim. YouTube'da Yücel Sağlam'ı bulduğunuzda, herhangi bir videoyu açtığınızda şurada katıl programı var. Katılda Excel kahinine üye olduğunuz takdirde bana mail attığınızda gerekli yönlendirmeler yapılacaktır. Zaten şurada da şu kahine bastığımızda şu bilgide zaten ABRAYUTPA basketbol programını görürsünüz. Buraya üye olduğunuz ve gerekli iletişimi sağladığınızda gerekli yönlendirmeler yapılacaktır. Evet, programımızın küçük bir tanıtımını yapacağız. Burası bizim ana sayfamız. Yani liste sayfamız. Buradan e, tarihi seçebiliyoruz. Bir hafta öncesini, bir hafta sonrasının maçlarını seçebiliyoruz. Hangisini seçersek o günkü analizi yapabiliyoruz. Burada diğer programlarda olduğu gibi bütün maçlar ve major ligler olarak seçebiliyoruz. Mesela bütün maçlarda iki yüz sekiz maç varmış. Büyük major liglerde de otuz beş tane varmış. Yani N B A, işte bütün ana ligler. Anlatabiliyor muyum? Hazır ligler başlamışken bence bu basket olayını bir an önce basket severler kaçırmasın. Burada zaten günlük toplam maç ve bu da e, sonuç çekilen maç sayısı, sonuçlanmış maç sayısı dünkü. E, analize başlanacak maç sayımız ve yine de analiz yapılacak maç sayımızı buradan yapabiliyoruz. Mesela diyelim ki işte sabah kalktınız, ilk yirmi maç işte gece oynanmış, sen hemen önündekilerine bakacaksın. Buradan diyelim ki ellinci maçtan başlıyor. Kaç tane yapayım işte zamanım az diyorsun. Şuradan işte ellinci maçtan başlayacak mesela. Diyeceksin ki işte on tane maç, on beş tane maç, on beş tane maç yazıyorsun buraya. Tümünü analiz et dediğinde ellinci maçtan başlayıp on beş tane maçı analiz yapıp kupon sayfasına atıyor ve duruyor. Bunları kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Maçları ve tarihleri seçebiliyorsunuz.
Buradan şu analiz resmi dediğimiz, eğer evet olarak seçerseniz, tamam mı? Şuradaki şu görseli bu programın olduğu klasörün içerisine kopyalar. Yaptığı bütün analizlerin hepsini oraya otomatik olarak kendisi atar. Şurası evet kaldığı takdirde. Ve bu programların çalışması için de Windows on üzerinde bir işletim sistemine sahip olmanız gerekiyor. Yani Mac'te falan çalışmıyor. Office iki bin yirmi dört ve üzerinde çalışıyor. Yani Microsoft Office iki bin yirmi dört olması şarttır. Bilgisayarınızda e, en az i beş işlemci, sekiz gigabayt RAM özellik olmalıdır. Donanım şartlarınız bunları mutlaka karşılamalı, karşılamalıdır. Yoksa e, sıkıntı yaratır. Programlar için bilgisayarınızda Selenium Basic yüklü olmalı. Bunlar için ben size yardımcı oluyorum. Yani yönlendiriyorum. Net Framework üç buçuk yüklü olmalı. Güncel Chrome yüklü olmalı. Güncel Chrome Driver yüklü olmalı. Bunlar için zaten YouTube'da da nasıl yapıldığına dair videolarımız var. Maille de gerekli yönlendirmeleri yapıyorum. Gelelim şuraya. Buraya bugünkü bülten butonumuz var. Buradaki tarih neyse buna bastığınızda o günkü bülteni çeker. Yine bugün ve yarınki bülteni çeker bu buton. Bu da bir maçı buradan seçersiniz. Tek maç analiz et dersiniz. O maçı analiz eder. Yine bu çoklu maç analiz et dediğim işte şeydir. Şuradan yirmi beşten başla kırk maç analiz et dediğin zaman yine buna basabiliyorsunuz. Ve işte diyelim bugün kaç tane maç var? iki yüz sekiz maç var. Tümünü analiz et dediğinizde bu maçların hepsini analiz eder. Ondan sonra biter. Ve bu da ertesi gün çekeceğiniz maç sonuçları butonudur. Dünkü on üçüncü on üç Kasım'da yapılmış analiz sonuçlarıdır. Bu kırmızılar gelmemiş olandır. Gördüğünüz şekilde bir de şurada ABRAYUTPA dediğimiz olay var. Bu ABRAYUTPA benim e, sayılar arasında üç beş sayı varsa olayı garantiye almak için e, programladığım bir şey. iki yüz otuz dört sayı çıkar demiş bu, bu maç için mesela Detroit maçı için, tamam mı? Verileri aldığı sitede diyormuş ki mesela atıyorum işte şöyle yüz kırk yedi buçuk, iki yüz otuz yedi buçuk alt üst diyemiş olabilir. Şu anda bu rakam burada yok. Sayılık basket buraya ABRAYUTPA yazıyor. Yani buradaki rakamdan alt üst olabilir. Mesela şu yüz elli dört yüz kırk yedi buçuk demiş gördüğünüz gibi, tamam mı? Şimdi yüz elli dört sayı çıkartmış. Site yüz kırk dört buçuk vermiş. Sizin oynadığınız site kaç verirse buna göre kendiniz programlayacaksınız. İşte burada mesela gördüğünüz gibi iki yüz otuz dört demiş, sayı çıkartırlar demiş. iki yüz otuz yedi sayı çıkmış. Gördüğünüz gibi yüz yirmi dörde yüz on üç diye iki yüz otuz yedi sayı çıkmış. Yani bu iki basket, yani iki basket olsa olmasa tam denk geliyor yani gördüğünüz gibi alt üst olayı çok tehlikeli demek istiyorum. Ama mesela iki yüz otuz dört sayı çıktı. Sizin oynadığınız sitede iki yüz yirmi yedi, yirmi sekiz, yani beş basket beş sayı bir aşağıya ineceksiniz. yirmi sekiz Buçuk, iki yüz yirmi sekiz buçuk derse mesela ona hemen üstü yapıştıracaksınız. iki yüz yirmi sekiz buçuk üst diye. Şimdi buradan analiz kısmına ilerleyelim. Gördüğünüz gibi deminki Detroit Chicago Bulls maçı iki yüz otuz yedi sayı çıkmış. yüz yirmi dörde yüz on üç bitmiş. Programımızın çıkarttığı şey şu. yüz yirmiye yüz on dört. iki yüz otuz dört sayı. Gördüğünüz şekilde iki yüz otuz dört sayı varmış ve evet sitede de şurada bakın iki yüz otuz beş buçuk demiş. Gördünüz mü? iki yüz otuz beş buçuk dediği için yine iki yüz otuz dördün üstü ölü oluyor ama garantiye almak lazımdı. O yüzden ABRAYUTPA yazar buraya. Gördünüz mü? Sonuçta iki yüz otuz yedi sayı çıkmış. yüz yirmi dörde yüz on üç. yüz on üç. Bunu bir basket yukarı, bunu da dört, dört sayı, bir sayı yukarı, bunu da dört sayı aşağı olarak bilmiş. Gördüğünüz şekilde. yüz, o iki yüz otuz dört demiş, iki yüz otuz yedi sayı çıkmış. Burayı biraz açıklayalım şimdi. Burası ilk yarı elli dokuza elli sekiz demiş. Tamam mı? Yine bir kazanır demiş. Bakalım ne olmuş bu? He, toplam sayıyı vermiş. Toplam yüz on üç sayı demiş ilk yarıda. yüz on yedi sayı çıkmış. Benimkinde yüz on yedi sayı vermiş. yüz on üç, dört sayı buradan. Bu takımlar şurası okey dediği zaman anla-, anlayalım tamam. Yani veriler tamamdır. Toplam sayımız var. En az iki yüz on dört sayı, en fazla da iki yüz elli iki sayı çıkabilirmiş. Ortalarda iki yüz otuz dört sayı bulmuş. Sonuçta da iki yüz otuz yedi sayı çıkmış zaten. Bu da takımların, yani mesela bu ilk takımın en az yüz sekiz atabilir, en fazla da yüz yirmi dört atabilir olayımız var. Ve burası da yine yüz altıya yüz yirmi yedi en fa-, en az ve en çok atabilir. Gördüğünüz şekilde. Şunlar da maçın, e, gelme yüzdesidir. Yani yüzde altmış sekiz birinci takım kazanacak diyor gördüğünüz şekilde. yüz yirmi dörde yüz on üç birinci takım kazanmış gördüğünüz şekilde. Bugünkü on dört Kasım'da yapılan analiz sonuçlarına bakacağız. Gördüğünüz şekilde şu şekilde size analiz verecek. Sonuçlar eklendiğinde bunlar yeşil olacak şimdi. Şimdi şu altmış üç numaraya bakalım. Gördüğünüz gibi Phoenix Indiana Pacers olayı. altmış bire elli üç demiş ilk yarı, yüz yirmiye yüz on üç demiş ikinci yarı. Yine iki yüz otuz bir sayı vermiş site, iki yüz otuz üç sayı çıkartmışız ve ABRAYUTPA demiş. Yani iki yüz otuz üç sayı verir program ortalama diyor. Siz bu programın Yani bu sayının altında beş birim altında bulursanız oradan üst diyeceksiniz. İşte beş birim beş sayı yukarıda ise oradan da alt diyebilirsiniz diyorum. Şimdi bakalım bu bugün gece bu gece oynanmış, sabah oynanmış, saat beşte oynanmış. Bunun sonuçlarına bakacağız. Şurada gördüğünüz şekilde ilk yarı yetmişe elli iki birinci takım kazanmış. İkinci yarıda yüz otuz üçe doksan sekiz yine birinci takım kazanmış. Sonuçlanmış bu maç. İlk yarı yetmişe elli iki demiştik. altmış bire elli üç bulmuş bizim program. yüz on dört sayı diye. İkinci maç sonucu da yüz otuz üçe doksan sekiz demiş. Evet, yüz yirmiye yüz on üç demiş. Toplamda iki yüz otuz üç sayı çıkar demiş. Birinci takım kazanır demiş. yüzde yetmiş. Burada da iki yüz otuz bir sayı çıkmış. Gördüğünüz şekilde. Bakın iki yüz otuz bir sayı çıkmış. Bizimki de iki yüz otuz üç demiş ve iki yüz otuz bir sayı vermiş zaten. Yani ortalama bu kadar sayı çıkacak diye. Gördüğünüz gibi iki yüz otuz bir sayı çıkmış. Çok yakın olduğu için de ABRAYUTPA demiş. Oynadığınız site mesela iki yüz otuz üç diye bu. iki yüz yirmi sekiz falansa üst diyebilirsiniz. iki yüz yirmi sekiz buçuktan üst diyebilirsiniz. Ya da işte iki yüz beş koysak iki yüz otuz sekiz, iki yüz yedi, iki yüz otuz yedi buçuk, iki yüz otuz dokuz buçuk, otuz sekiz buçuktan da alt olarak bu olaya girebilirsiniz. Böylece hazır ligler başlamışken, çok güzel de oranlar mevcutken yani bu olayları kaçırmayın. Yine maç sonu da çok daha e, iyidir bu program maç sonucunda. Yani maç sonu bir diyorsa şuralar yüzde yetmiş, altmış beşin üstündekiler mutlaka gelme olasılığı yüzde doksan doksan beşin üzerindedir. Bilginiz olsun. Hepinizi YouTube kanalımıza bekliyoruz. Abone ve üyeliğinizi olun. Beğenilerinizi yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum.